Merhaba. Bugünkü e, konumuz dünyanın en güçlü yatırım aracı, parası yani diye daha doğrusu. Mesela neye paramızı yatırırsak e, sağlam olur, kaybetmeyiz, kazanırız. Bugün bugün bunu iş, e, anlatacağım. Kendim de iktisat e, mezunuyum, İktisat Fakültesi mezunuyum. Bu konuda araştırmalarım var, okumuşluğum var. Her konuda olduğu gibi bu konuyu da kendimle alakalı konuyu da zaman zaman makaleleri okurum, dinlerim. Önemli yabancı makaleleri okurum özellikle Türkçe'ye çevirerek. Yani şunu size söyleyeyim. Dünyada en güçlü yatırım aracı, en güçlü yatırım aracı, hiç kaybetmeyen tek bir para var. Değerinden, değerinden insanoğlu ticarette geçip para kullandı kullanalı, kendi öz değerinde yitirmeyen tek bir, bir e, para birimi var. O para biriminin ne olduğunu size anlatacağım. Bu para birimi tabii ki e, e, ben size illa bir yatırım aracı olarak kullanın demiyorum ama okuduğum, araştırdığım, incelediğim kadarıyla yeryüzünde para birimi olarak insanoğlu tarafından kullan, kullandı kullanılalı kendi öz değerinden yitirmeyip hep değer kazanan, değerini koruyan tek bir para birimi var. Uluslararası evrensel olarak. Örneğin diyelim ki şu an günümüzde Amerika çok güçlü bir devlet. Dolar güçlü bir devlet ama bu uzun sonsuza dek sürmeyebilir. Diyelim bundan sonra Çin'in hakimiyeti başlar diyelim. Çin'in yuanı vardır. Yuan bir zaman gelir elli yıl, yüz yıl, bilemedin on yıl, beş yıl güçlü bir para birimi olarak olabilir, sahneye çıkabilir. Ama e, hiçbir para birimi, hiçbir para birimi birazdan söyleyeceğim para birimi kadar kalıcı olmaz. Değerini yitirmeden kalabilecek tek bir para birimi olarak evrensel bir para birimi size söyleyeceğim. Bundan sonraki programlarımı da iz-, izlerseniz size bu konuda e, borsayla ilgili, işte yatırım araçlarıyla ilgili bir takım e, kendimce, kendimce söylüyorum. Bak, kendim araştırdığım, okuduğum makalelerden size anlatmaya çalışacağım. Ama geldik size püf noktasını söylemeye. Yeryüzünün en güçlü para birimi, yeryüzünün en güçlü para birimi ve özellikle savaşlarda, e, kargaşada, kaosta tek ayakta kalan para birimi vardır. Altındır. Altın, sarı elementten hiçbir zaman şaşmayın. Uzun yatırımlı, uzun vadeli düşünüldüğünüzde altındır. Sakin, sabırlı altın krizlerin limanıdır. Altın savaşların limanıdır. Beni takip etmeye devam edin. Size altınla ilgili daha önemli bilgiler de vereceğim. Yeryüzünün en güçlü, değerinden hiç değer kaybetmeyen tek para birimi altındır. Ee, bu konuda ileriki programlarda daha da anlatacağım. Teşekkür ederim. İyi günler. Görüşürüz.